Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir takipçim şey yapmış. Demiş ki abi lütfen Brawl Stars çeker misin? Onun için Brawl Stars çekeceğim. Şimdi Nita'yı mı alsam? Hemen böyle arkadaşlar. Tek hesaplaşma oynayalım. Evet arkadaşlar, bütün hesaplarım.
Arkadaşlar bu salak ne yaptı biliyor musunuz?
Sana ne Emre?
Okula
Ya götürebilirim. Götürmek yasak mı?
telefon götürdü.
Götür.
Cebinde unuttu. Hoca onu gördü. Telefonu aldı. Dedi ki bir daha görürsem o telefona el koyarım. Dedi mi?
Dedi.
Bir daha da götürür müsün? Dersine.
Götürürüm.
O ders. Hayır, dersine.
Götürmem. Ne var? <laughs> Çık, ben birazdan yapacağım. Çık, ben birazdan yapacağım. Ya tövbe tövbe. Seni duymuyorlar aynı.
Sesim gidiyor.
Sesli de konuşabilirsin yani. <clears throat> Nerede kalmıştık arkadaşlar? Şimdi
Bu ne zaman gelecek?
bir takipçim en son şey yapmıştı.
Ha?
Brawl Stars çeker misin demişti. Onu çekiyorum.
Girmiyor. Girmiyor.
Hop şunları alalım ama canım gitti. Canım yok. Canım yok. Canım yok. Canım. Ve aldık. <clears throat> Büşra çık. Büşra çık. Evet Büşra çık. <clears throat> Nerede kalmıştık Emreciğim?
Ben ne bileyim, oynuyordun en son.
Tamam, anlatıyorum. Yarın da götüreceğim arkadaşlar. Yarın ya yorumlara yazın, belki çekerim orada. Ama arkadaşlar şey çekemem.
İnternet yok.
Evet, internetim yok. O sıkıntı. Evet arkadaşlar. Ya ne izliyorsun sen ya? Emre!
Hı.
Ne izliyorsun sen? Oha. Bu ne kadar büyük bir şey. Bunlar kolay arkadaşlar ya. O beni prenses peri sanmıyor. Arkadaşlar sanıyor değil, sanmıyor. Hehehehe.
Kendimi kaptırdım. Aha. El Primo vs ben. Piu piu. Ne için? Bunlar çok kolay arkadaşlar ya. O takipçim başka bir şey söylesin. PUBG oyna desin yani. Bunlar çok kolay. Bu sefer hepsini oynamaya çalışacağım. Yani bunlar kolay olduğu için. Bunlar kolay. Hepsini oynamaya çalışacağım. Emre sen de gelecek mi? Yok. Lan hepsini oynayacağım dedim de. Emre baksana hepsini oynayacağım. Hepsini oynayacağım. Arkadaşlar galiba burada video bitecek. Ya da arkadaşlar. O. Tamam arkadaşlar, görev geldiği için görevi yapacağım. 10 kez kazanacağım ve gizemliyi açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Emre. Emre'den cevap yok. Biliyorum onu. Sevkun. Nokta nokta nokta. Hadi bakalım. Piu. Oh. Ve gol. TR Tosbik gol attı. TR Tosbik gol attı. TR Tosbik gol attı. TR Tosbik gol attı. TR Tosbik. At artık. Ne oldu?
Aha.
Göster bakayım ne oldu Emre.
Bekle. İlk ben izledim. Bu sahneyi çok sevdim ben.
Bunu mu diyorsun sen?
Ama çok iyi sahne.
Biliyorum. Bu şeyde değil mi?
Kaçacak mısınız?
İsim neden söylüyorsun? Bir de bana söylüyordun ya. Şimdi kaç kaldı? 9. Bunlarla hızlıca arkadaşlar bitireceğim.
Sana böyle video çekmeni istiyorum.
Ha? Benim de böyle video çekmemi mi istiyorsun?
Hı hı.
Ben o kadar iyi değilim ya. Ama en azından emeğimle yapıyorum. Bazı arkadaşlarımız gibi çalmıyorum.
Evet, kanalına.
Eski kanalım mı? Korkakmış gibi. Korkağım demiyor da.
Ya siz.
Arkadaşlar korkağım demiyor da abim izin vermiyor diyor.
Vermiyor.
Veriyor. Hiç sordun mu? Hayır.
Kanka Instagram'a izin vermediyse buna mı izin verecek?
Verir.
Vermez.
Verir. Bak verir. Bir git izin al. Emre. İzin verir. Emre. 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 Neden 3 kez dediysem. Lan! <laughs> Arkadan da şey geldi ya. Çok garip oldu. At bana, at bana, at bana, acil at. Ya Ertuğrul atsan artık ya.
Ali sen de istiyorsun değil mi?
Neyden?
Şundan.
O neymiş?
Dedem dedi ya odada bana. Gel belki veririm dedi ya bana.
Ben de alacağım.
Onu deme sarı dolar yersin ha.
Ne?
Değil mi? Sarı dolar yersin.
Biliyorum. Ben de alacağım. Benim de canım çekti.
<laughs> Değil mi? Çok eğlenceli.
Bir tane vardı da.
Eğlenceli mi? Eğlenceli değil de güven açısından.
<laughs>
Onu çantaya atacaksın okul çıkışı. Oo, sana saldıranlara.
Oğlum silah sanacaklar lan.
Yani.
Arkadaşlar silah değil bu ara.
Oha lan.
Ne oldu oğlum?
<laughs> Şimdi izle bir.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ondan oluyor Emre.
Hiçbir şey.
Anlayamadım ki arkadaşlar.
Anlamadım sen tabii.
Arkadaşlar bakın.
Şu kadar çorba yerken şu kadar ekmek yediğim var mı?
Ne?
Şöyle. Aynı ben. Ben bir tane çorbayı tam ekmekle yerim. Aga ekmeksiz yemeyen.
Ya sen bir sus, karışma insanlara. İster içerler. Ya biliyoruz be. Aynı hayatımda ilk defa görüyorum Emre. Of iyi vurdum.
Ne?
Aynı hayatımda ilk defa görüyorum.
Sen bunları mı istiyorsun?
Yürü git ya.
Al telefonu. Sen mi?
Sen mi derken?
Telefonu bana mı ver?
Evet.
Sen mi video çekeceksin? Arkadaşlar Hasan <clears throat> Emre'yi bırakıyorum. 2 dakikalık tuvalete gideceğim. Yani bu videoyu izledikten sonra ne olacağını hiç düşünüyorum.
Sen ver bana güven ya. Biz eski YouTuber'cılardayız ya.
İnşallah.
Arkadaşlar benim eskiden bir tane hesabım vardı, tamam mı? Ben o hesapta neydim biliyor musun? Shelly kasıyordum. Shelly'm falan 1000 kupaydı. Arkadaşlar Ali'ye pusu gelsin mi? Bekle. Kardeşim geldi de.
Abi.
Poco'yu öldük lan.
Abi.
Ha.
Büyük oynayacağım da.
Ben yapamam, yürü git.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi hemen atmayacağınız niye de adamları oynatacağınız. Mesela böyle. Tamam mı? Bunu öğrenin de gelin. Öldük la. Diye bitir Edgar. Bitti mi?
Heh, geldim kanka.
Bitti tam, biliyor musun?
Oo iyi iyi. Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyorum. Birazdan izleriz. Ne dedim, bir şey ettim mi? Yani takipçilerime
Hatta bu dedik ki Emre pusu gelsin. Ay Ali'ye.
isimlerimizi karıştırıyor sana.
Ne? <laughs>
Ne olmuş? Clash Royale'de bir taktik var.
Sadece izle.
O ne lan?
Canım çekti.
<laughs>
Arkadaşlar Ali et mi yapıyor bana?
Ne yapıyorum? Lan Emre kaşınma ha.
Az önce yaptı.
Okuldan yeni geldim desem gelmedim. Saat kaçta çekiyorum yani.
Saatte anlarlar.
<laughs> Biliyorum da okuldan yeni gelmedim ama eşyalarım hala yanımda.
Okuldan yeni gelmedik, geri geldik.
Ne diyorum?
Ben ne diyor oğlum bu, ben bunu almam.
Ben bunu gol atacağım arkadaşlar. Emre sen gol attın mı?
Ben atmadım. Adam öldü.
Ezik arkadaşlar ya.
Ben adam öldürdüm.
Ama bak videoda görürüm. Ederim seni döverim. Emre.
Ben adam öldürdüm.
Bak. Doğru söyle.
Doğru söylüyorum. 60 da olabilirim, hatırlamıyorum.
İzleyeceğim ben bu videoyu.
Ama hatırlamıyorum.
Arkadaşlar şimdi yine Emre'ye emanet edeceğim. Bir su içmeye geleceğim.
Tamam.
Al Emre.
Oo, şimdi arkadaşlar izleyin. Hadi ya gel kalbime yatıyor. Oo arkadaşlar elmas kapmacayı açtık. Mega kutuyu açacağım. Arkadaşlar öyle gelmeden mega kutuyu açarsak ne diyorsunuz? Bu videoya 100 like gelsin. Tamam mı? Ali ile beraber ben de oynayacağım. Ama 100 like gelirse yani 100 like gelmezse oynamam. 100 like oynarım. Orada adamı görmedim, haberiniz olsun. Ben Frank'i öldürmeye çalıştım. Haberiniz olsun yani. 100 like gelirse veya 50, 10 like ben oynayacağım kardeşim Ali ile. İzleyin. Ben Frank öldürmeyi çok seviyorum oğlum. Neyse kolay geliyor bana. Hayır. Geldim.
Ne diyorsun Emre ya? Aa, ne vuruyorsun?
Vurmadık, dokunduk, onu da bir şey dedik sanki.
İki turdur oynuyorsun değil mi?
Daha yeni oynadık. Ben diyorum ki iki tur daha oynarsak mı?
Ne?
Ay bir tur daha oynarsak mı? Kutu geliyor.
Mega kutu mu?
Hı. Ben açayım mı?
Oha! <clears throat> Atacak lan. Edgar sen de aferin be size. Aferin be. Hayır. Ah. Kurtardım ama daha kurtarışı yok arkadaşlar ya.
Bakayım neler varmış.
Ne anlattım bakalım. İzleyeceğim ben bu. Ne?
100 like veya 10 like gelirse ben de oynayacağım.
Ne?
100 veya 10 like gelirse oynayacağım dedim. Veya 50.
50, 20, 40.
Böyle gidiyor işte.
Girdik. İlerleyin arkadaşlar. İlerle, ilerle, ilerle. Evet, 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 evet. Arkadaşlar Emre'nin video çekmesini istiyorsanız, yani o benden daha iyi çekiyorsa o da YouTube kuracak. Ama 100 abonede. Ay 100 abone diyorum.
No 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 no.
Neden?
Abim izin vermez.
Abinin neyse.
Yani değil de.
Ya.
Arkadaşlar dün PUBG'de bunları parkur oynuyorduk bir yermiş.
Tabii efendim. <laughs>
Sarı hediyeleri açıyorum şu an. Öbür hesabıma girdim.
Neyleri açıyorsun?
Sarı hediyesi.
At, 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 at. Gol be.
Arkadaş Enes Batur acaba niye YouTube bıraktı?
Sana ne lan?
Bırakmasa çok iyi videolar yapıyordu.
Evet iyi yapıyor da seni ilgilendirmez bu.
Ali.
Ne?
Oğlum bana ne Arkadaşlar kaç kalmış? 7, 8, 9, 10. 4 kalmış. 4 tur daha oynayıp bırakacağız.
Kapıyı bir kapatın be kardeşim. Hoş geldin.
Hoş buldum. <laughs> Ne yaptığımı gördün mü? Uçağa tekme attım. Ya yürü git be kardeşim. Sakın. Hayır burada olmaz.
Değil zaten.
Bakamam şu an oyundayım. Gol atmaya gidiyorum.
Ben bir tuvalete gideyim.
Tamam. <laughs> Ya yürü git Emre ya. İğrenç. Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
Senin bir şey yaptın sen onu demeyeyim.
Ne yapmışım ben?
Çok iyi biliyorsun sen.
Ben ne yapmışım?
Bir 5 dakika önce.
Ben 5 dakika önce ne yapmışım?
Bir bak.
Ben ne yapmışım 5 dakika önce?
Derim onu, sus.
Arkadaşlar keşke şey de futbol gibi olsa ya gerçek. Savaş topu. Arkadaşlar acaba Emre size ne şey yaptı lan? Sonunda attım. Kolaydı. Helal lan Dynamike. Öldüm, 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 öldüm. Of çok iyi öldü arkadaşlar. Mega kutuya geldik arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Ya da arkadaşlar Emre'yi bekleyeceğim. Bekleyelim beklemeyelim. Bekleyelim beklemeyelim. Allah'ın hakkı üçtür. Allah. Bekleyelim beklemeyelim. Allah'ın hakkı üçtür. Beklemeyelim geldi ama bir soracağım bekleyeyim mi beklemeyeyim mi diye. Gelecek. Emre. Olmaz gel. Ya gel. Arkadaşlar zorla getirdim ya.
Açıyorum.
Ben açacağım. Beraber açalım.
Sonra ben tıklayayım. Ben tıklayayım mı?
9. Tamam oha.
Parlamadı, hiçbir şey gelmedi sanırım.
Ha böyle basmakla olmuyor. Ne oluyor lan? Hah, kapı.